Asıl yangının çıktığı yer burası. Buzdolabının olduğu yer. O yüzden bu bölge daha çok zarar görmüş. Camlar artık basınçtan patlamak üzereymiş. Çatlamış. Ve klima patlamış. Sıcaktan. Üst katın odası şu an kullanılmaz halde. Fark etmeseydik artık yangından devam edip buradaki tavanı falan da yakmaya devam edecekmiş. Allah'tan ucuz kurtulduk. Çok şükür Allah'ıma. Bölge komple yandı. Buralarda buzdolabı. Sanırım üstü patlamış buzdolabının. Çünkü arkası bayağı bir erimiş.
Ve maalesef buzdolabının üstünde annemin koyduğu Kur'anlar. Sayfaların bazıları yanmış. Buzdolabının kapağı. Buzdolabının kapağı ne hale gelmiş. Her şey erimiş buzdolabı. Ama prizden çıktığını düşünmüyor itfaiye. Çünkü prizin içinde herhangi bir ibare yok. Muhtemelen buzdolabı patladı. O da tabii çatılar tahta olduğu için, dubleks olduğu için çok çabuk tutuşmuş her yer. Maalesef.